Allah cezayı kime veriyor biliyor musunuz? Suç işleyene değil, suçu işleyip tevbe etmeyene, inat edip onda ısrar edene. Allah tevbe edeni bağışlarım demiyor mu? İnna Allahe yağfiru zunube cemi'a. Zümer suresi elli üçüncü ayet bizim kitabımız Kur'an'ın emri değil mi? Allah günahların her çeşidini bağışlar. İnna Allahe yağfiru zunube cemi'a. Şartı ne? La taknatu min rahmetillah. Allah'ın merhametinden ümidinizi kesmeyin. Bir insan Allah'ın merhametinden ümidini kesmezse, Ya Rabbi çok özür dilerim hepinizden, ben bir kabalık ettim, ben hata ettim, isyan ettim, günah işledim, pişmanım ya Rabbi derse bir kul, Allah diyor ki günahı ne olursa olsun ben affederim.